Yeni videomdan herkese selamlar. Bu videoda elimde gördüğünüz Lamzu Paro Aurora modeline göz atacağız. Bu aralar Lamzu modellerine kafayı takmış durumdayım. Birçok modeli aldım ve aralıklı olarak kullanmaktayım. Daha öncesinde bu kadar Lamzu'yu üst üste kullanmamıştım. Bu arada benim elimde beyaz ve siyah rengi var. Zaten iki tane rengi var normalde de. Ama bu videoda daha çok beyaz üzerinden gideceğim. Şöyle kutuyu göstereyim sizlere. Daha öncesinde incelediğim Inca A X Atlantis Mini serisi kutularıyla aynı. Zaten Lamzu'nun bir klasikleşmiş kutu yapısı var ve o kutuyla birlikte aslında o kutu tasarımını görüyoruz burada da. Paro modelinde de yine kutusu premium içeriklere sahip. Benim sahip olduğum Lamzu modellerin kutu içerikleri gerçekten birçok markayı gerisinde bırakıyor. Kısaca kutusundan neler çıkıyor hızlıca baktığım zaman bir adet grip tape, iki tane skates çıkıyor. Normalde mouse skates takılı olmadan çıkıyor. Buradaki iki skatezden bir tanesi mouse'u kullanmak için takacağınız skates. Diğer skates ise yedek skates olarak kullanabilirsiniz. Bu arada araya giriyorum. Desteklerin oldukça önemli. Aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutma sakın. Şimdi gelin devam edelim. Kullandığım Atlantis Mini modellerinde bir tanesi dört K'yı, bir tanesi sekiz K'yı destekliyordu. Ancak orada ayrı bir şekilde satın alacağınız dongle'lar ile birlikte bu değerlere ulaşabiliyorduk. Ancak Lamzu Paro modelini satın aldığınız zaman bu kutunun yanında bir de bu kutu geliyor. Bu kutu ne dersiniz? İçinden sekiz K dongle çıkıyor. Normal kutusundan da bir K polling rate destekli dongle'lı çıkıyor. Aslına bakarsanız bu şekilde iki dongle'a sahip oluyorsunuz. Ama ağırlıklı olarak tabii ki sekiz K'yı kullanacaksınızdır. Kutudan çıkan bu dongle'ı da kaybetmeyin ki ne olur ne olmaz. Mouse üzerinde de herhangi bir şekilde dongle yuvası yok. Bunu direkt kullanmayacaksınız. Kutusuna atın. Ortalama bir nokta sekiz metrelik U S B C kablo çıkıyor. Bu kablonun da tip C ucu diğer Lamzu modellerinde olduğu gibi hafif kavisli, hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzu ve klasikleşmiş Lamzu taşıma çantası çıkıyor. Lamzu Paro Aurora aslında yenilenmiş bir model. Markanın geçen yıl çıkarttığı model direkt Paro modeliydi ancak bu yıl ile birlikte, yani iki bin yirmi beş yılı ile birlikte yenilenmiş model karşımıza çıktı. Tasarım olarak, shape olarak birebir aynı. Ancak bazı teknik özelliklerde iyileştirmeler söz konusu. Sert plastik malzeme kalitesine sahip. Diğer Lamzu modellerini aratmayan bir premium hissiyat sunduğunu söyleyebilirim açıkçası. Kullanırken de çok memnun kaldığım bir malzeme kalitesine sahip olduğunu altını çizebilirim. Mouse'u şöyle sıktığım zaman kenarlarından herhangi bir şekilde bükülme, ses gibi sorunlarla karşılaşmıyoruz. Diğer modellerde de olduğu gibi burada da kalite konuşulmuş. Şöyle üstten de bastığım zaman herhangi bir problem yok. Sertçe basıyorum bu arada. Mouse'un sağ tarafında klasikleşmiş Lamzu'nun imza logosunu görüyoruz. Bazı modellerde bu logonun yanında bildirim aydınlatması yer alıyor. Bildirim aydınlatması hemen şu üst tarafta. Bu aydınlatma D P I ayarlamalarında veya da şarj olurken yanıyor. Özellikle de D P I geçişlerinde yazılım üzerinde ayarladığınız renkleri bu L E D aydınlatmasından takip edebilirsiniz. Beyazda herhangi bir problem yok ama siyah renkte ister istemez parmak izi oldukça belli olabiliyor. Şöyle ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bakın şöyle Yapayım. Ben de bir yandan kameraya bakıyorum. Ya aman aman bir parmak izi yok ama hafif bakın gölgelerini görüyorsunuz şurada mesela. Siyah renkte alışık olduğumuz durumlardan bir tanesi aslında. Mouse'un üzerinde altı adet atanabilir tuş bulunuyor. D P I tuşu ve güç tuşu tabanda sensörün sağ ve sol taraflarında yer alıyor. Tabanına baktığımız zaman aslında oldukça sade bir tasarım bulunuyor. Bir altta bir üstte ve ortada skatezlerimiz mevcut ve güç tuşu, D P I tuşu da bulunuyor. Gerisinde herhangi bir ekleme yok. Sağ ve sol tuşların tıklama mesafesi de oldukça tatmin etti beni. Özellikle test ettiğim zaman yukarıdan aşağıya doğru tıkladıkça basım hassasiyetinde herhangi bir değişiklik yaşamadım. Özellikle zaten kullanılan Omron optik switchlerle birlikte hassasiyet gerçekten sizleri de memnun edecektir. Scroll'u kullandığım zaman Lamzu modelleri arasında aslında tam orta seviyede diyebilirim. Son zamanlarda kullandığım modellerden bir tanesi olan, hatta iki tanesi olan Champion Edition'dan daha yumuşak, Atlantis Mini Pro'dan da bir tık sert, tam orta kıvamda bir scroll olduğunu söyleyebilirim. Switch tarafında da az önce bahsettiğim gibi Omron optik switchler yer alıyor. Lamzu için özel geliştirilmiş bir switch aslında ve bu switch'i de daha öncesinde birçok modelde de gördüm Lamzu tarafında. Yanlış hatırlamıyorsam bu switchler yetmiş milyonluk tıklanma ömrüne sahip. Az önce de bahsettiğim gibi tıklaması oldukça keyifli bir switch olduğunu söyleyebilirim. Hafif bir switch ve çok güç uygulamanıza gerek yok tuşa basarken. Şimdi de gelin tuş seslerini bir yakından dinleyelim. Şöyle gösterdiğim zaman görüyorsunuz simetrik bir mouse değil. Yani uzun zamandır da simetrik mouse kullanmadım. Nereden bakarsak şöyle söyleyeyim, R bir modelinden beridir. En son kullandığım simetrik olmayan mouse oydu. Diğer mouse'lar tamamen simetrik mouse'lar. Ya bu modelle birlikte aslında ana odağımız sadece sağ el. Ya bakıldığı zaman sol el kullanılır mı? Yani tabii şöyle işinizi görür ama oyun vesaire oynamak imkansız olabilir sizin için. İlginç bir şekilde benim için bu mouse'ları kullanmak hoşuma gitmeye başladı. Yani daha böyle konforlu hissetmeye başladım açıkçası. Özellikle de uzun süreçlerde. Hafif şöyle sağa yatık, daha böyle ergonomik bir mouse'a evrilmeye çalışıyor simetrik olmayan mouse'lar bence. Ya ben sevmeye başladım simetrik olmayan mouse'ları. Sizler seviyor musunuz veya kullanır mısınız bu şekilde simetrik olmayan mouse'ları? Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Shape olarak az önce de bahsettiğim R bir, Z bir Pro Max modelleriyle hemen hemen aynı. Pulsar'ın V dört mini modeliyle de boyut olarak aynı olmasa da shape olarak kavislerine kadar birebir neredeyse aynı tasarıma sahip. Boyut olarak Paro modeli beş milimetre daha uzun. Boyut olarak bakıldığı zaman on sekiz santimin üzerindeki eller için bir tık küçük kalabilir. Benim elim de on sekiz santimin üzerinde, yirmi yirmi bir santim aralığında. Ancak bu mouse'u kullanırken böyle boy sorunuyla karşılaşmadım. Konforlu bir deneyim yaşattığından dolayı bu simetrik olmayan yapısıyla birlikte shape olarak gerçekten sevdim. Şu şekilde tuttuğum zaman görüyorsunuz siz de kullanabiliyorum. Tabii ki ben palm grip kullanamıyorum. Parmağım zaten dışarıda, bu <laughs> yatakta yatıp ayaklar dışarıda kalanlar gibi. Biraz daha claw grip'e kayabiliyorum. Ya mouse'a böyle yakından baktığımız zaman ortası simetrik, bak görüyorsunuz, yani tepe kısmı tam ortada. Claw grip'te biraz daha böyle yayvanlık olabiliyordu. Ancak bu mouse tam tamına palm grip'e daha uygun olduğunun altını çizebilirim. Elbette palm grip haricinde claw grip ve fingertip grip de kullanabilirsiniz. Ama ana odağı palm grip olduğunu unutmayın. Ona göre seçimlerinizi yapabilirsiniz bu mouse için. Ancak ben ağırlıklı olarak claw grip kullandığımı söyleyebilirim. Tam böyle pençe değil yani. Şu şekilde hafif palma yakın ama palm değil. Hibrit bir şekilde kullandığımı söyleyebilirim açıkçası. Bağlantı tarafına baktığımız zaman Lamzu modellerinde şu ana kadar görmediğimiz Bluetooth desteği yine bu modelde de bulunmuyor. Kablolu ve kablosuz olmak üzere iki bağlantı seçeneği mevcut. Kablosuz tarafta videonun başında da gösterdiğim bu iki dongle'ı kullanabilirsiniz. Sol elimdeki bir K, sağ elimdeki ise sekiz K'yı destekleyen dongle. Bu arada kablolu olarak kullandığımız zaman bir K polling rate'e sahip oluyoruz. Bunu da unutmayın. Zaten bunu birçok mouse videosunda diyorum artık. Skatezler de yine diğer Lamzu modellerinde olduğu gibi gerçekten kaliteli. Lamzu'nun stok skatezlerini ben beğeniyorum. Gerçekten kaliteli. Yani bu skatezleri direkt kullanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde ayrı bir skatez takmanıza bence gerek yok. Bu sadece bu mouse için değil, diğer Lamzu modellerinde de kullanılan stok skatezler için de söyleyebilirim. Bence Lamzu'nun skatezleri şu ana kadar Attack Shark ve Cyrox stok skatezlerinden daha iyi. Phanteks mousepad'ini ben bu mouse'da daha çok kullandım ve orada da herhangi bir problem yaratmadı. Gayet mousepad üzerinde aktığını söyleyebilirim mouse'un. Markanın resmi web sitesinde kırk sekiz gram ağırlığa sahip olduğu yazılmış. Ancak hassas teraziyle tarttığım zaman elli bir gramlık bir ağırlığa sahip olduğunu gördüm. Bu arada skatezlerde tartarken takılıydı üzerinde. Videonun başında da dediğim gibi siyah ve beyaz olmak üzere iki farklı renk seçeneği bulunuyor. Bir tık daha böyle geliştirilmiş bir model demiştim geçen seneki modele göre. Buradaki en büyük geliştirme aslında kullanılan PixArt sensörün değişmesi. Bir nevi yükseltme olmuş aslında. Herhangi bir şekilde spin out gibi sorunlarla da karşılaşmadım. Bu videonun gerçekten bir inceleme videosu olmasını istediğimden dolayı her mouse videosunda da yapmaya çalıştığım mouse'un içini açıp M C U'sundan piline, sensöründen switch'ine, her şeyine detaylı bir şekilde yakından bakıyorum. Evet, mouse'un içini açtığım zaman üst kapak kısmı bu şekilde. İçerisinde yan tuşların switchleri var. Asıl olayımız tabii ki burada. Evet, şöyle baktığımız zaman M C U'muz burada yer alıyor. Şu anda da ekranda yakın çekimde görüyorsunuz. Nordic'in beş yüz yirmi sekiz kırk modeli yer alıyor. Ona eşlik eden de orta kısımda PixArt'ın otuz dokuz elli sensörü yer alıyor. Switch tarafına baktığımız zaman sol ve sağ tarafta Omron tarafından Lamzu için özel geliştirilen switchler yer alıyor. Scroll'da kullanılan switch ise Huano switchler. Zaten yakın çekimde switchleri de ekranda görüyorsunuz. Scroll'umuzun encoder'ı da burada yer alıyor. Pil tarafında herhangi bir bilgi yoktu. Şöyle hafiften Kaldıralım. Görüyorsunuz iki yüz elli miliamperlik bir bataryaya sahip. Bu değer Lamzu'nun diğer modellerinde de gördüğümüz aynı değer aslında pil noktasında. Herhangi bir farklılık yok. Mouse'umuzun içi de bu şekilde gördüğünüz üzere. Pil tarafında da markanın bahsettiği seksen saatlik bir pil ömrü sunduğu söyleniyor. Bu mouse'u ben sürekli sürekli kullanmadım elbette. Ara ara farklı mouse'ları da kullanmam gerekiyor testlerden dolayı ama bu arada her zaman beyaz rengi kullandığımızı söyleyeyim. Yani kutusundan çıkarttıktan sonra şarja daha takmadım. Ne kadar oluyor dersek bir haftayı geçmiştir belki. Belki beş altı gün de olabilir. Tam bir hafta oldu mu olmadı mı kafalar biraz karışık. Ama sonuç olarak bakıldığı zaman böyle aman aman bir pil ömrü yiyen bir mouse değil. Diğer mouse'larda da olduğu gibi aslında. Reddit tarafında da baktığım zaman pilini şikayet eden bir kişiyle de karşılaşmadım. Üzerinde bulunan bu aydınlatma pil yüzde yirminin altına düştüğü zaman kırmızı, şarj olurken mor yanıp sönüyor. yüzde yüz şarj olduğu zaman da mavi renkte sabit yandığını söyleyelim. Bu modelde de web driver desteği var. Yani siz bilgisayarınıza bir program indirmeden tarayıcınız üzerinden bu mouse'u özelleştirebilirsiniz. Elbette dilerseniz yazılımı da indirebilirsiniz. Ama ben ağırlıklı olarak tarayıcı tarafındaki web driver'ını kullandım. Şimdi gelin yazılıma bir kısaca bakalım ne var ne yok. Yine lamzu nokta net adresine giriş yapıyoruz. Arayüz yine diğer Lamzu modellerinde olduğu gibi birebir aynı. Herhangi bir değişiklik yok. Daha öncesinde bahsettiğim detaylar var. Sol taraftan makro atamasını gerçekleştirebiliyorsunuz. Orta kısımdan üzerinde altı adet atanabilir tuş var dedik. Bunları özelleştirebilirsiniz. Epey bir işlevlik var aslında. Sadece D P I kısmında daha teknik özellikler için bir tuş ataması bulunuyor diğer tuşlara nazaran. Üst taraftan üç farklı profil ataması yapabiliyoruz ve pil yüzdesini görebiliyoruz. Motion, High Speed Mode gibi özellikleri de buradan açabiliyoruz. Tuşun gecikme zamanını milisaniye cinsinden buradan ayarlayabiliyoruz. Pair kısmına tıkladığımız zaman ise bazen dongle eşleştirme yapamıyor. Özellikle de bu mouse'da kutudan bir K dongle çıkarken ayrıca sekiz K dongle da yanında geliyor. Ben sekiz K dongle'ı bağlarken ilk defa şu üç tuşa sol, scroll ve sağ klikler olmak üzere üç tuşa aynı anda basıp sekiz K dongle'la eşleştirme yaptım. Bu da aklınızda bulunsun. İlk etapta bağlanmayabiliyor sekiz K'ya. Bu şekilde bağlayabilirsiniz. Fabrika ayarlarına dönebiliyoruz. Sağ taraftan ise maksimum beş olmak üzere mouse'un üzerinde bulunan tuşu kullanarak farklı D P I kademeleri oluşturabilirsiniz. Bu şekilde bayağı bir hızlandı. <laughs> Her D P I için farklı renk atayabiliyorsunuz burada. Bu renkleri de mouse üzerinde bulunan L E D aydınlatmasından takip edebilirsiniz. Yani yazılım olmadan da buradan ayarladığınız D P I kademelerinin renklerini mouse'dan görerek hangi D P I değerinde olduğunu anlayabiliyoruz. Ben şu anda sekiz K dongle'la bağlı olduğum için sekiz bin hertz'i görebiliyorum. Ama kutudan çıkan bir K dongle'ı kullanırsanız maksimum bin hertz'i göreceksiniz. sıfır nokta yedi milimetre ile iki milimetre arasında lot değeri var ve diğer mouse'larda da gördüğümüz Angle Snip özelliği de yer almakta. Uyku modunu on saniye ile otuz dakika arasında ayarlayabiliyoruz. Angle Tune özelliği de bulunuyor. Yine yanlış hatırlamıyorsam Inca Maya X modelinde de rastlamıştık. Zaten ön izlemesi var burada. Bu şekilde.
Özellikle de mousepad üzerinde yatay hareketleri çok yapıyorsanız bu ayar aslında tam size göre olabilir. Bu ayar oyuncudan oyuncuya göre değişebilir. Siz de deneme yanılmayla bu ayarı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yazılım bu şekilde. Bu adrese girerek WebDriver arayüzüne hızlı bir şekilde erişebilir ve ayarlarınızı özelleştirebilirsiniz. Oyun tarafında da hazır yeni piyasaya çıkmış Battlefield altıyı bu mouse'la test ettim ilk defa. Yani oyunu ilk defa bu mouse'la oynadım. Battlefield, Call of Duty'yi bilirsiniz. Yani kaos hakim, herkes bir yerlere koşuşturuyor. Hızlı bir F P S oyunu, yani böyle taktik maktik yok, bam bam <laughs> şeklinde. Pentex Gamepad modelini kullandım. O Gamepad ile birlikte kullandığım süre boyunca gerçekten mouse akıyor yani kullanırken. Skatezlerin o kalitesini kullanırken hissedebiliyorsunuz. Elbette Skates kadar kullandığınız mousepad de önemli bu noktada. Oyun gerçekten kaos olduğundan dolayı mouse hareketleriniz çok hızlı. Yani sürekli hareket ediyorsunuz oyunda. Öyle pusma vesaire yok, hak getire Allah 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 deyip koşuyorsunuz. Yavaş F P S'lerden C S, Valorant'ı da çok oynadığımı söyleyemem. Belki C S bir iki el atmışımdır denemek için ama ağırlıklı olarak yeni oyun olduğundan dolayı Battlefield altıyı denedim. O tarafta da memnun kaldım açıkçası. Diğer Lamzu modellerinde olduğu gibi. Yorumlarda fikirlerini belirtmeyi unutma. Alınır mı alınmaz mı? Simetrik bir mouse değil. Kararın ne olur? Yani gelin konuşalım aşağıda. Bu arada meğer gaming nokta com üzerinde de Pyro indirim kodunu kullanarak yüzde beş indirimden yararlanabilirsin. Bunun haricinde meğer gaming nokta com'da Lamzu, Attack Shark, Cyrox, GameSir, V G N, A T K gibi niş oyuncu markalarına erişebilirsin. Videonun açıklama kısmına da bulabildiğim tüm linkleri eklemiş olacağım. Oradan da göz atabilirsin. Buna benzer videoların devamı için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutma. Desteklerin oldukça önemli. Yavaş yavaş büyümeye başladık. Yani emekliyoruz ama büyümeye çalışacağız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.